Bonibonlu kurabiye tarifi. Oda ısısına gelmiş yüz yirmi beş gram margarini yoğurma kabına alalım. Üzerine bir adet yumurta ekleyelim. Daha sonra bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekeri, bir çay bardağı nişasta, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ekleyip yoğuralım. Üzerine bir buçuk iki su bardağı unu yavaş yavaş ekleyip yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yoğuralım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Son olarak üzerine bonibonları hafif bastırarak yerleştirelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişirelim. Soğuyan kurabiyeleri servis tabağına alarak istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.